Ne? Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz?
Boya yapacağız.
Boya mı yapıyoruz?
Evet.
Tamam. Tamam Rüzgar, sen de kendi kağıdını al. Senin kağıdın burada.
Buraya.
Oturun.
Ne yapacağız biz bununla?
Bu boyayla ne yapılır? Rüzgar getir, ben çıkartayım mı? Aferin kızıma. Ne çizeceksin Havin?
Çiçek.
Aferin. Çiçeği kağıdını böyle tut. Hı. Ama çimen pembe olmaz ki, yeşil olur. Pembe çimen olur mu Havin? Rüzgar sen ne yapıyorsun? Daha hiç çizmedin mi? Hadi Rüzgar, sen niye çiziyorsun?
Ama senin kalemin var ya. Kalemim yok. Bak şurada bak.
Beraber kullanabilirsiniz.
Tamam.
Hadi.
Ben de bunu aldım. Bakamıyorum ki ben. Bakamıyorum. Güzel dur. Dur şimdi. Bir dakika. Bir. Lacivert seni. Çiçek yapacağım. Ay anne. Ucu çıkmıyor ki. Şöyle. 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 Ben çiçek yapacağım. Ay, çiçek. Anne bak, anne baksana, yaptım çiçek.
Aferin sana. Masaya koy, masaya koy Rüzgar.
Bütün hayvan.
Hangi hayvanı çizdin?
Dur.
Ama pembe renk hiç görünmüyor ki.
Bak.
Bize göster bakayım. Arkadaşlarına göster.
Arkadaşlar bakın.
Tavşan mı çizdin?
Şöyle değil. Masaya koyayım. Hoppala. Ben şimdi seni yapıyorum.
Beni mi yapıyorsun? Bakayım Havin nasıl beni çizecekmiş. Benim ellerim küçük mü?
Evet. Nasıl olmuş?
Havin beni çizmiş.
Benimki
Havin ben o kadar şişko muyum?
şişko değilsin anne.
<laughs> Teşekkür ederim Havin, sen de güzelsin. Rüzgar sen ne yapıyorsun? Hani hiçbir şey görünmüyor. Ne çizdin? Yaklaştım. Bir şey görmüyorum. Ne çizdin? Bana söyle. Bana ne çizdiğini söyle.
Bir şeyi şöyle yaptım.
Tam ne çizdin?
Bak evet.
Tamam ben telefonla görüyorum ama sen kendin söyle. Aferin. Araba mı çizmişsin?
Ne?
Araba mı çizdin?
Araba yapamadım.
Araba yapamadın mı? Ne çizdin? Ben araba bir çizmeyi bilmiyorum ki. Ben hiç çizemem.
Aa, anne baksana elbise yok. Anne ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum ben.
Aa, bulut mu yaptın?
Evet.
Ay anne bakalım.
Ben de ancak bu kadar çizebiliyorum arkadaşlar. Çünkü hiç resim çizmesini bilmiyorum.
Anne.
Evet. Küçük ben de çizemem.
Anne bütün hepsini nasıl yapıyorsun?
Şöyle yapardık.
Bir.
Rengarenk kelebekler yapardık böyle.
Şimdi.
Şu küçüklerde yavru rengarenk kelebekler.
İki. Ben de böyle
Beğendin mi Havin kelebekleri? Siyah turuncu gibi görünebilir ama siyah kelebek
güzel değil. Bye.
bu renkle resmim güzel oldu bence. Hiç çizememekten iyidir yani. Güzel oldu.
Galiba sen nasıl oldu?
Güzel oldu.
Başka.
Havin kelebeklerin güzel oldu mu?
Galiba güzel. Evet, Havin de galiba güzel dedi. Demek ki güzel değil.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel beğendim.
Tamam, teşekkür ederim. Kararsız kaldım. Sarı al. Heh. Al. Bu da oğlumun resmi olsun, olur mu? Ben araba yapmasını bilmiyorum ki. Bir deneyeyim bakalım. Rüzgar. Yapabildin mi arabayı? Üstündeki çizgiyi görmezsiniz. He Rüzgar? Olmaz mı? Güzel oldu mu arabam? Beğendin mi arabayı?
Anne baksana çok güzel bir tavşancık yaptım.
Hangisi tavşan? Havin tavşan masayı çizmiş.
Çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel olmuş. Ama resmi daha iyi olurdu bence.
Evet, güzel oldu. Ben
Dök. Bakalım simler güzel çıkacak mı? Öyle dökme bak Rüzgar. Nasıl yapacaksın biliyor musun? Getir bak. Şöyle birazcık dökelim buraya.
Anne baksana ben yapabiliyorum.
Evet, bakalım şöyle yap. Bakalım nasıl olacak.
Anne yap durucu. Küçük küçük sürmüşsün ya.
Ama yeter. Küçük süreceğiz. Çok süremeyiz ki yapıştırınca.
Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Evet oldu.
Güzel mi oldu?
Ay anne, masaya geldi.
Güzel.
Çok güzel yapıyorum diyor. Döküyoruz arkadaşlar.
Hepsini dökme. Hepsini niye döktün?
Niye döktün ya? Ya şimdi onu yapıyor çekecektik. Hadi şimdi böyle küçük yerlerine. Ama.
Birazcık düzeleyelim. Şöyle. Ay, çok güzel oldu.
Anne!
Ay Havin bak, seninki de çok güzel oldu.
İyice bak. Ay bana çok geliyor. Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi Rüzgar. Rüzgar. Sen de bir şeyler söyle.
Bye bye.
Öyle mi? Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güzel bay bay yapın çocuklar.
Çocuklar bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.